Arkadaşlar merhaba. Size Reşomatik'i tanıtıyorum. Bu makineyi biz alalı 3-4 ay oldu. Halen dahi sağlam makinede. Dökme makine kullanıyorum bu arada. Bakın bu kadar sardım. Hepsini göstereyim. Bakın bu kadar sardım. Bir tane file yok. İki tane file verdi. Şunlar. Bu kadar sarmadı. Bu da normaldir. Bazen içinde topak oluyor. Topağı almıyorsun. Ondan yapar. Şimdi size gerçek bir sarım göstereyim. Canlı canlı izleyin arkadaşlar. Böyle. Şöyle koyayım. Al yaptıklarımı da <clears throat> bir görün. Buraya koyuyorum yani. Hepsini saracağım size. Hepsini tek tek göstereceğim.
Evet, yeterli bu kadar ya. Şimdi abi tek tek bakın. Bunlar daha şimdi sizinle beraber sardıklarımız. Bakın abi. Hepsi cillop gibi. Bakın. Bak abi. Vurduğum halde dibine gitmiyor. Bak. Görüyor musunuz? Bak abi. Bu Adıyaman. Adıyaman tütünü. İlerleyen saatlerde bir de tek elden çekeceğim. Şöyle bakın. Silim de mevcut. Silimden de çekeceğim size. Bir görün. Şimdi diyeceksiniz vurmadan bir göster. Ama vurmadan göstereyim size. Bakın. Bak. Götürün, kırayım böyle ucunu. Bakın şöyle. Kırılmıyor da ya. Nasıl bir şeyse.
Bak abi. Görüyor musun? Dolu. Yani Reşomatik gerçekten de malın her zaman arkasında duran insanlardır. Bunu size ispat ederim. Yani hiçbir şekilde pişman olmayacağınız bir ürün markadır. Makine sahipleri olsun. Gerçekten de iyi insanlardır. Şöyle bakın abi. Hepsini tek tek inceleyin abi. Hepsini tek tek inceleyin abi. Hepsi bir tane dahi bulamazsınız. Kötü makine yoktur. İyi makine vardır. Makinelerin hepsi, bu makinelerin hepsi iyi. Yani yoksa kişi hatası şey yok, yok kul yapısı, tabii kul yapısı bunlar ama her şeyde bulmayacaksınız abi. Yani makineye atmayacaksınız suçu. Saramıyorsan abicim sende var sıkıntı. Bunu bil. Yani benden size tavsiye, hangi makine alırsanız alın, hiç fark etmez. Bu elim çarptı, ondan böyle oldu. Hangi makine alırsanız alın, saramadıktan sonra bütün makineler aynıdır. Ama Reşomatik olsun. Bakın abi. Bak ben size bir şey daha göstereceğim. Şu dört kol var ya, dört kol. Ben bunu hep pense düzeltiyorum. Pense düzeltiyorum kullanıyorum. Pense düzeltiyorum kullanıyorum. Yani biraz elinizden gelecek arkadaşlar bu işçilik. İş. Yetenek, beceri sizin elinizde olacak. Makine aldım. Tütün nemini ayarlamayayım. Direkt ben hazırına içi atayım, sarayım. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey kafanızdan çıkartın. En pahalı makine alsanız bunu yapmaz size. Alın abi. Size göstereyim. Alın abi. Sarım bu. Sarım bu abi. Sarım bu. Bundan daha kalitelisi de yok. Size söyleyeyim. Bundan daha kalitesi de yok. Bu fiyata, bu işçilik, bu Serdar Tanrıkulu'nun olsun, Reşomatik'in olsun bu mütevaziliği, işe değer veresinin bu cevabıdır. Allah onların ayağına taş değdirmesin. Allah daha çok versin. Size de hayırlı günler. Kolay gelsin.